Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda
<laughs> Nasıl videoyu? İçli köfte. Manyak bir video.
Yani şey nasıl?
Arkadaşlar merhaba.
<laughs>
Hala sıra. Şey bu şey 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 şey. Neydi lan o?
Ne nasıl?
Geç biraz daha be.
Merhaba ben seçeyim dur. Neydi lan o?
Söyle. Dur.
Orada bizi izliyor.
İzlesin. Hadi şimdi. Arı geliyor Emir.
Geliyor.
Arı. Şaka yaptım otur. Şaka yaptım otur. Şaka yaptım otur.
Belki kadın. Ayaz vurur yine sonra umutlar. Siyah sayfalarım yırtık.
Yusuf merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim.
Seni böyle sanki yarışmaya almış gibi hissediyorum kendimi. Bugün ne yapacağız biliyor musun? Bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
<laughs> O yüzden bugün hemen direkt konuya geçeceğim. Bugün senin sevdiğin bir insan ama şöyle bir genel olarak söyleyeceğim. YouTuber'ların profil Instagram resimlerine bakacağız. Tamam mı?
Tamam.
Ona göre puanlayacağız.
Tamam.
İlk profilimizdeki kişi... Bir dakika, telefonu açacaktım. Şifreyi unuttum. Hemen açıyorum. Tamam. Enes Batur. Enes Batur'un profil resmi şu.
Evet.
Görüyorsun değil mi şu an detaylı? Evet.
Evet.
Şimdi bu galiba klibinden bir sahne. Değil mi?
Evet.
Öyle. Klibini izledin mi?
Ayaz.
Ayaz. Be. Söyle bakayım Ayaz şarkısını biz.
Ayaz vurur zor.
<laughs> Güzel. Peki şu an bu resme kaç puan verirsin on üzerinden?
On üzerinden ondan. Çok güzel bir resim.
Ya da Enes Batur fanı mısın sen?
Evet.
<laughs> Merhaba Emir. Kanalıma tekrar hoş geldin. Allah'tan tekrar itiraf et videosu çekmiyoruz değil mi?
Aynen.
Bakalım. Bugün sence ne yapıyoruz?
Çekseydik.
Nasıl bir içerik yapıyoruz? Seni neden almışımdır ben?
Hmm, düşüneyim.
<laughs> Düşün.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Bugün seninle YouTuber'ların Instagram'daki profil resimlerini puanlayacağız.
Evet.
Sence en iyi YouTuber kimdir?
Bence. En iyi YouTuber. Ben Orkun'u seviyorum.
Orkun'u mu seviyorsun? Tamam. Orkun'a yakın birini göstereceğim sana.
Enes Batur.
Evet. Enes Batur'u, e, Enes Batur'un bu fotoğrafı sence on üzerinden kaç puan eder?
Ayaz sahnesi. Enes Batur.
Evet.
On yedi buçuk.
Neden yedi buçuk verdin?
Sekiz.
<laughs> sekiz. Tamam, neden sekiz verdin?
Ya bilmiyorum. Çok özenilmemiş gibi gözüküyor. Zaten klibinden almış.
Aa, güzel yorum.
Daha iyi yapabilirdi.
Klibi izledin mi?
İzledim.
Beğendin mi?
Beğendim.
Evet Yusuf, sıradaki sanatçımız, sanatçı mı diyeyim? Olmuyor, sanatçı değil. İlk başta ama bilmiyorum, sanatçı kategorisine de giriyor olabilir. Bu konuda araştırmam lazım.
YouTube'da giriyor.
YouTube'da giriyor, evet doğru. İlk YouTube'da başladı, ondan sonra şarkıları devam etti. YouTube'a bir daha içerik atmadı. Ama şarkılarını atmaya devam etti. O yüzden gösteriyorum.
Reynmen.
Reynmen.
Yusuf Aktaş mıydı?
Şimdi. Evet.
<laughs> Doğru. Sence Yusuf'un bu resmine kaç puan veriyorsun?
Sence
Yusuf başarılı buluyor musun?
buluyorum.
Gerçi sen Enes Batur fanısın. Reynmen'i sevmezsin.
beş veriyorum.
<laughs> Niye beş verdin? Öyle dedim diye mi?
Hayır, yüzünü göstermiyor. Hiç hiçbir şey göstermiyor. Tek yarım yüzünü gösteriyor o kadar.
İyi. Evet. Sıradaki YouTuber'ımız. Bu YouTube'a başladı. Ondan sonra şarkılarla devam etti. Asla ondan sonra evet <laughs> YouTube'a içerik atmadı.
Reynmen. İn- Influencerlıktan sonra şarkıcılık.
Doğru. Ama güzel bir profil resmi var. Ben beğeniyorum. Ama senin puanın kaç?
Elinde mikrofon tutuyor herhalde.
Evet doğru. Galiba Melek şarkısında.
Yüzünün yarısını, evet. Yani ben Reynmen'i beğeniyordum. E, eski videolarından.
Dun. Evet.
Hala beğeniyorum. Şarkıları güzel. Yani on üzerinden profiline
Evet.
yedi.
Neden üç puanı kırdın?
Ya yüzünün yarısını göstermemiş. Bir de ben boydan olanları daha çok seviyorum. Boydan. Mesela Enes Batur'unkisi boydan iyiydi.
Tamam. Öyle diyorsan öyledir. Şimdiki YouTuber'ımız makyaj kanalı.
Danla Bilic
Evet. E, ya makyajların en iyisi diyorlar. Ama ben bunu bilmiyorum. Ama ben de en iyisi olduğunu düşünüyorum.
diyorlar. Son zamanlarda MasterChef'ten
<laughs> Evet, prim yapıyor diyorlar ona. Ama bilmiyorum. Prim yapmıyordur. Neyse. Şimdiki YouTuber'ımız bir makyaj kanalı. Ama çok güzel bir makyaj kanalı yapıyor. Yani en iyi kadın YouTuber. Öyle söyleyeyim sana. Danla Bilic.
Danla Bilic.
Danla Bilic.
Evet.
Danla.
Dan. Danla Bilic.
Danla. Evet doğru.
Şimdi puanım yedi.
Neden yedi? üç puan nereden kırdın?
Çok makyaj yapıyor.
E ama makyajsız da güzel diyorlar.
Ben sevmiyorum.
Kanalı o ama. Ha sen makyajları sevmiyorsun.
Ama ben sevmiyorum.
Ama profil resmini yorumluyorsun.
Ama hayvanlar üstünde deney yapıyorlar makyajlarda.
<laughs> O yüzden mi kırdın puanı?
Evet.
Belki o kullanmıyor o markaları. Nereden biliyorsun? Danla Bilic'i.
beyaz üstlü sarı saç.
Evet. Evet.
Yani profiline on üzerinden on üzerinden vereceğim puan yani sekiz.
sekiz. Güzel.
İyi, evet.
Güzel hadi beğendin.
Yani YouTube'daki videoları da iyi.
Tamamdır. Teşekkürler. Şimdi tamam. Şimdiki YouTuber'ımız Orkun Isitmak. O
Işıldak.
Orkun Işıtmak. Şimdi severim.
beğendin galiba. Seversin.
Güzel bir YouTuber.
Güzel bir YouTuber evet.
İçeriklerini seviyorum.
Evet.
Yakışıklı.
<laughs> Tamam çok ab- şey yaptın, çok beğendim.
on üzerinden on.
Aa, sen herkese on üzerinden on veriyorsun.
Herkese mi?
Neyse.
Orkun Isitmak.
Aslında değişik bir profil. Orkun'dan beklemeyeceğimiz şeyler. Yani güzel. Beğendim. Zaten Orkun'un videoları kendine has, nişanlı. Beğeniyorum.
Nişanlandı değil mi?
Evet.
Doğru. on üzerinden kaç veriyorsun?
on üzerinden ben sekiz veriyorum.
İki puan nereden kırdın?
iki puan da normal, sade bir şey. Te- telefonu elinde tutarken çekilmiş bir fotoğraf.
Yeni YouTuber ama TikTok'ta da çok iyi bir fenomen. Sence kimdir bu?
Merve Yalçın.
Hayır. Bir, bir kız yine ama değil.
Cemre Solmaz.
Doğru.
Ha, tamam. Evet.
Hem TikToker hem YouTuber, tahminleri alayım.
Cellat.
Hayır, kız.
Cemre Solmaz.
<laughs> Cellat'tan sonra Cemre Solmaz. Tabii. Göstereyim profil resmini.
Evet.
Nasıl profil resmi?
Ben <laughs> beğenemedim.
<laughs> Ben evet.
Siyah bir üst giymiş, ceket.
Saçını da ka- böyle alnını kapatmış.
Evet.
Bence sadece yüzü gözükseydi daha iyi olurdu hani.
Bence de.
Sence on üzerinden kaç puan?
on üzerinden.
Yine yedi.
Yine yedi.
Yani.
Tamamdır. Beğeniyor musun Cemre Solmaz'ı? Başarılı buluyor musun?
Evet. Başarılı buluyorum.
Evet, her şeyi başarılı buluyorsun Yusuf sen ya. <laughs> Peki buna on üzerinden kaç veriyorsun?
yedi.
yedi. Neden yedi?
Üstünü beğenmedim.
<laughs> Tamam hadi. Şimdiki YouTuber'larımız kışkırtmayla patlamış insanlar ve milyonlarca insanlar böyle artık kışkırtmayı artık böyle herkes çekmeye başladı. En ufak kanalından en büyük kanalına kadar. Kışkırtmanın çıktığı adres. Kim?
Kafalar.
Daha önce Vine'dan popüler oldular. Sonra YouTube'a geçtiler. Başarılı buluyorum is- e, insanları ama bir de profil resmini yorumlayalım bakalım.
Kafalar.
Tabii ki. Kafalarda en beğendiğin kişi kim?
Bilal.
Bilal Hanci. Neden Bilal Hanci?
Çok iyi.
Bilal <laughs> Sen seversin Karadeniz'de.
Karadenizli. Hı hı.
Bilal Hanci'nin de kendi YouTube kanalı var bu arada. Şarkılarını atıyor.
Biliyorum.
Peki en sevdiğin bunların arasında kim?
En sevdiğim. Atakan.
Atakan. Ay. <laughs> Neden Atakan'ı daha çok seviyorsun?
Yani daha komik, daha eğlenceli.
Güzel. Ama başarılı buluyor musun YouTube şey kafaları?
Evet, buluyorum.
Tamamdır. Şimdi o zaman kafaları göstereyim sana. Kafalarınki normal, hiç değişmedi tanıdığımdan beri ama.
Evet. Güzel yapmışlar bence.
Evet.
Üç kafa. Bence mantıklı.
<laughs> Doğru.
on üzerinden sekiz.
sekiz.
Hı hı.
iki puan nereden kırdın?
Vücutları yok. Kafaları
<laughs> Tamam, teşekkürler.
Yani zaten yıllardır değişmeyen bir profil.
Evet.
Üç kafa.
<laughs>
Bilal Hancı, kafa, Bilal Hancı, Atakan bir de Fatih. Yani değişmeyen bir şey.
Evet.
Ben o yüzden altı veriyorum. Yani değiştirebilirler arada.
Değiştirsinler mi diyorsun? Tamam, doğru bir karar. Evet, sıradaki YouTuber'ımız Meryem Can.
Can.
güzel bir profil fotoğrafı var. Güzel, denize gitmiş.
<laughs> Deniz mi?
Evet.
Havuz.
Ha, havuz işte.
<laughs> Havuz işte, tamam.
on üzerinden altı veriyorum.
altı veriyorsun.
Evet.
Neden bu kadar düşük verdin? En düşük verdiğin bu galiba.
Yo.
Kime verdin daha önce?
Hatırlamıyorum.
<laughs> Tamam, teşekkürler.
Profili sade. Arkada bir havuz var herhalde.
Evet.
Yeşil ağaçlar. Yani sade güzel bir profil. sekiz veriyorum ben.
Tamam. iki puan nereden kırdın Meryem Can'dan?
Sade bir profil. Havuzun önünde çekilmiş. Güzel bir profil.
Meryem Can'ı takip ediyor musun?
Hayır.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar aşağıdaki kırmızı butondan YouTube kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz.
Arkadaşlar alttaki butona like atmayı unutmayın.
Bu kadar mı?
Evet.
Teşekkürler.